Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete.
Gelin o, gelin o, gelin o. Kayınbiraderlerin kardeş gibi gelin o.
Ben T R T Ankara Radyosu sanatçısıyım. İsmim Ferhat Durmuş. Ee, yaklaşık iki senedir T R T Avaz kanalında yayınlanan Ninni'den Ağıt'a Anadolu'nun programını çekiyoruz. Ben de e, yardımcı oluyorum. Benim bir projemdi. E, adından da anlaşılacağı üzere Türk geleneğinde doğumda ninni okunur bebekken, ölümün arkasından da ağıt yakılır. İşte biz bu iki olgu arasındaki kalan bütün e, o şehre ait kültürel değerlerin hepsi giriyor, geleneklerin hepsi giriyor. Ayrıca Düzce e, çok büyük örnek buna. Bütün etnik gruplardan aşağı yukarı insan toplulukları var. Onların gelenekleriyle alakalı e, ne varsa unutulmuş, unutulmaya yüz tutmuş veya bizim bilmediğimiz yöreye ait gelenekleri varsa hepsini işte derleyip toplayıp e, T R T ekranlarında getiriyoruz.
Yağarsa yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar. Ben zaten ıslanmışım, ben zaten ıslanmışım. Ben zaten ıslanmışım, ben zaten ıslanmışım. Akçakoca düzüne, Akçakoca düzüne. Eline uzun ine, eline uzun ine. Eline uzun ine, eline uzun ine.
Hayladım dereleri, akar mı denizlere, akar mı denizlere, akar mı denizlere. Hayladım dereleri, akar mı denizlere, akar mı denizlere, akar mı denizlere. Bir daha gelebilsem gene eski günlere, gene eski günlere. Bir daha gelebilsem gene eski günlere, gene eski günlere.
Gene düştü peşime, gene düştü peşime, gene düştü peşime, gene düştü peşime.
Domuzun enukleri, domuzun enukleri, domuzun enukleri.
Buyurun. Alilem Papa, Alilem Papa, sizin evde bir güzel gördük, onu isteriz. O güzelin adını bize bildirin. Aslıdır, faslıdır o güzelin adı Ayşe Hanım'dır. Aşağı köyün çakalı, yukarı köyün çakalı. Mehmet'in kaba sakalı, kızım kınan kutlu olsun. Gelinim kınan kutlu olsun. Alilem Papa, Alilem Papa, sizin evde bir güzel gördük, onu isteriz.
Hemencik de açıverdim kızım elini. Hadi bakalım kınayı da sürelim şimdi. Hadi kınan hayırlı olsun. Gittiğin yerlerde yüzün güleç olsun. Allah yolunu açık etsin. Güzel kızım. Kaynananı anan bil. Kaynatanı baban bil. Ellerle dalaşma. Sokaklarda hırlaşma. Yolun açık, gönlün şen olsun yavrucak.
Buyurun.
Yüksek yüksek tepelere
Ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memleket.